Eğer Zooba'da büyük takımlar oynuyorsanız seçmeniz gereken karakter Dük. Dik oyunlarda çok işe yarıyor. Bütün oyunculara hız veriyor. Gerçekten de acayip işe yarıyor. Öbürü. Şimdiki de Yara. Yara da çok işe yarıyor. Hem herkese hasar vermek için hem herkesi hızlandırmak için takım arkadaşlarınızı hem de kendine can hem de takım arkadaşlarına can vererek çok çok güzel geçiyor oyun. Düke var. Düke de herkesi dondurarak herkese saldırabilirsiniz. Hatta çok iyi bir lider bile olabilirsiniz. Jackie gibi, onun gibi çok iyi lider olabilirsiniz. Jackie ve Duke'yi çok fena öneririm. Acayip güzel oynanıyor. Fey de çok işe yarar. Bütün takımdaki oyunculara bir tane görmeme mürekkebi atar. Ve acayip güzel işe yarar. O sırada altın polisi öldürürseniz de çok çok iyi eşyalar atıp bombayı atıp onları öldürebilirsiniz. Şimdiki sırada biber var. <laughs> Bu neden böyle hiç aklıma gelmedi. Uzaktaki oyuncuları görerek ona saldırırsınız, o kadar. Beni sormama bile gerek. Paula da oyunculardan kaçmak için işinize görür. Çok hızlı koşuyor ya sporcu. Evet, bu kadar da videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bye. Vili, vili, vili.